Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, size ve her yerdeki tüm izleyicilere günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Pavlus'un Korintlilere 2. mektubunun Yeni Ahit kitaplarındaki çalışmamızda 3. bölüme ulaştık. Tanrı'nın izniyle bugün 3. bölümü inceleyeceğiz. Ancak Korintlilere 2. mektubun önceki bölümlerine veya önceki mektuplara veya eski Ahit'in mektuplarına ulaşmak istiyorsanız kutsalyazılar.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bölümün başında konuklarıma izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Moyen Başır kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayad kardeş.
İshak Eliya kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili misafirlerim, sizler de hoş geldiniz. Aslında kutsal kitabı birlikte incelediğimiz her zaman için Rab'be çok şükrediyorum. Çünkü kutsal kitabın önüne her oturduğumuzda sözde pek çok zenginlik buluyoruz. İshak kardeş bölüm 3'ten bazı ayetler okuyup sonra size bir soru soracağım. Kendimizi yine tavsiye etmeye mi başlıyoruz? Yoksa bazıları gibi size ya da sizden tavsiye mektuplarına ihtiyacımız mı var? Bütün insanlarca bilinen ve okunan, yüreklerimize yazılmış mektubumuz sizsiniz. Hizmetimizin sonucu olup mürekkeple değil, yaşayan Tanrı'nın ruhuyla taş levhalara değil, insan yüreğinin levhalarına yazılmış Mesih'in mektubu olduğunuz açıktır. Mesih sayesinde Tanrı'ya böyle bir güvenimiz vardır. Herhangi bir şeyi kendi başarımız olarak saymaya yeterliyiz demek istemiyorum. Bizi yeterli kılan Tanrı'dır. O bizi yazılı yasaya değil, ruha dayalı yeni bir antlaşmanın hizmetkarı olmaya yeterli kıldı. Yazılı yasa öldürür, ruhsa yaşatır. Ölümle sonuçlanan hizmet, yani taş üzerine harf harf kazılan yasa yücelik içinde geldiyse, öyle ki İsrailoğulları geçici olan parlaklığından ötürü Musa'nın yüzüne bakamadılar. Ruha dayalı hizmetin yücelik içinde olacağı daha kesin değil mi?
İnsanı suçlu çıkaran hizmetin yüceliği varsa, aklanmayı sağlayan hizmetin yüceliği çok daha aşkındır. Çünkü eskiden yüceltilmiş olanın şimdi yücelikte aşkın olana göre yüceliği yoktur. Geçici olan yücelik içinde geldiyse kalıcı olanın yüceliği çok daha büyüktür. Evet. İshak kardeş Pavlus hizmetinden, güvenilirliğinden, sevincinden bahsederken size bir soru sormak istiyorum. Bundan sonra iki tür hizmetten bahsetti. Yeni ahit hizmeti, eski ahit hizmeti. Pavlus'un hizmetinin güvenilirliğini kanıtlamak için güvendiği referansların neler olduğunu bilmek istiyorum. Onun hizmetinin doğruluğunun kanıtı nelerdir?
Aslında elçi onlara benim hizmetim hakkında konuşmamı sanki bir elçi olarak veya aranızda bir hizmetkar olarak tavsiye mektuplarını kendim için sunuyormuşum gibi zannetmeyin demişti. Kilisenin ilk günlerinde tavsiye mektupları denen bir şey var. Bir kişi bir yerde tanınmadığında onun kilisesi onu tanımayan diğer kiliseye bir tavsiye mektubu gönderirdi. Bu yüzden onlara size tavsiye mektuplarına ihtiyacım var mı diye soruyordu. Hayır, çok basit bir nedenle. Çünkü sen benim referansımsın. Yani tavsiye mektubum sensin.
Hizmetimin meyvesisiniz.
Siz benim hizmetimin meyvesisiniz. Size hizmet eden benim, aranızda hizmet eden benim. Yüreklerimize yazılmış mektubumuz sizsiniz. Yoksa bazıları gibi size ya da sizden tavsiye mektuplarına ihtiyacımız mı var? Hayır. Bütün insanlarca bilinen ve okunan yüreklerimize yazılmış mektubumuz sizsiniz. Hizmetimizin sonucu olup mürekkeple değil, yaşayan Tanrı'nın ruhuyla, taş levhalara değil, insan yüreğinin levhalarına yazılmış Mesih'in mektubu olduğunuz açıktır. Sen benim hizmetimin akreditasyon belgesisin. Bu nedenle geçmişte hizmetlerle ilgili tüm konuşmalarım övünmek veya hizmetkar olarak kimlik bilgilerimi sunmak için değildi. Yazılmış mektubumuz sizsiniz. Biz bir mektubuz. Yaşayan bir mektubuz. Taş levhalarda değil, beden levhalarında bir mektubuz. Bu mektubu bütün insanlar okur.
Bir zamanlar bir papaz oturmuş kutsal kitabı inceleyen bir grup insanla konuşuyordu ve onlara kutsal kitabın tercümelerini anlatıyordu. Sonra biri ona bilmediğimi bildiğim bir tercümesi var dedi. Bunun üzerine hangi tercüme diye sordu. Annemin tercümesi dedi. O da sordu, ne demek istiyorsun?
Evet.
Annen kutsal kitabı ne zaman tercüme etti?
Doğru.
Ona kutsal kitap onun hayatında ve davranışlarında tercüme edilir dedi. Böylece kutsal kitaba çok yakın olduğumuzda kutsal kitap bize damgasını vurur. Herkesin okuduğu bir mektup oluruz. Pavlus konuşurken kendine güveniyordu. Nereden aldı bu güveni?
Aslında onları birbirine bağlamak güvenle sonuçlandı. Başlangıçta ikinci bölümün sonunda sadece bir ayet okumama izin verin. Tanrı'nın sözünü satan insanlardan bahsediyordu. Ancak gerçek hizmeti dört kelimeyle özetledi. Bunun hakkında şunları söyledi. Tanrı tarafından gönderilen ve Mesih'e ait olan kişiler olarak Tanrı'nın önünde içtenlikle konuşuyoruz. 1. Samimiyetle, 2. Tanrı'dan, 3. Tanrı'nın katında, 4. Mesih'te gerçek hizmet budur. Gerçek hizmet az önce bahsettiğimiz gerçek meyveyi üretti. Korintlilerde aşikar olan meyve, hizmetin meyvesi onlarda ortaya çıktı. Böylece gerçek hizmet ve gerçek meyve birlikte Pavlus'a gerçek güven verir. Pavlus kendine güvenmiyordu ama onun aracılığıyla ve kendi içinde Mesih'in çalışmasına güveniyordu. İnanan veya hizmetkarın kendine güven duyması gerektiği doğrudur. Ancak bu Mesih'e daha fazla bağımlı olmasına yol açmak yerine onun gurura kapılmasına neden olabilir ve bu tehlikelidir. Böylece Rab hizmeti gördüğü meyveler aracılığıyla ona güven verdi. Ve bu onda bir alçak gönüllülük ve kırıklık ruhu yarattı. Kendimde bir hiçim ama gücümü, gücümün gerçek kaynağı olan Tanrı'dan aldım. Bu da ona gelecek için büyük bir güven verdi.
Burada kibirle övünmüyor onlara, benim hizmetim benden değil, siz onun meyvesisiniz demek istiyor.
Evet, evet doğru. Ben bir hiç olmama rağmen başarılı bir hizmet var ve meyve var. Bu nedenle siz de bana meyve verenin benimle devam edeceğinden eminim. Güveni Rab'be ve onun içindeki çalışmasına dayanmasından değil.
Teşekkürler. Şimdi bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Mektubun ve ruhun hizmeti. Mektubun hizmeti yasa hizmetidir. Ölüm hizmetidir. Yargılama hizmetidir. Geçip giden bir zaferin hizmetidir. Bu örtülü bir görkemin hizmetidir. Ruhun hizmeti sevindirici haberin hizmeti iken, bu ruhun hizmetidir. Doğruluğun hizmetidir. Sürekli görkemin hizmetidir. Örtülmemiş görkemin hizmetidir.
6. ayette yeni bir antlaşmanın hizmetkarları olmayı yeterli kıldı. Burada yeni bir antlaşmanın hizmetkarları ile ne kastedilmektedir?
Yeni bir antlaşmanın hizmetkarları ne anlama geliyor?
Yeni ahit kelimesi eski ahit olduğunu varsayar. Ve bu eski ahitin kitapları ve yeni ahitin kitapları anlamına gelmez. Ancak eski ahitte veya İsa'dan önce ahitler olduğu anlamına gelir. Ahitler vardı. Bunların en güçlüsü veya en belirgin olanı yasa ahitti. Bu ahit insanın taraf olarak girdiği eski bir ahitti ve insanın taraf olarak girdiği herhangi bir ahit geçersiz olur. Böylece bu eski antlaşma insanın başarısızlığını kanıtladı. Ama Tanrı'nın insana yönelik amaçları değişmez. Bu yüzden Mesih geldi. Mesih yeni antlaşmanın aracıdır. Mesih kanı aracılığıyla bizim için yeni antlaşma olan daha iyi bir antlaşmayı garanti edendir. Ve yeni antlaşma Mesih ile Tanrı arasındadır. Ve biz bu sözleşmede taraf değiliz. Mesih'e olan inancımız aracılığıyla bu antlaşmanın bereketlerine girdik. Bu nedenle bugün Elçi Pavlus gibi birinin veya bugün hizmet eden, Mesih'e hizmet eden herhangi birinin yeni ahitin hizmetine hizmet ettiğini söyleyebiliriz. Yasaya bağlı olan eski antlaşma değil, Mesih'in garanti ettiği yeni antlaşma, başarısız olan adam onun bir tarafı olduğu için garanti edemedi.
Çok iyi. Dolayısıyla yeni antlaşma Mesih'in kanını dökerek kurduğu şeydir.
Evet, doğru.
Ve biz de taraf değiliz ama bu ahdin nimetlerini alıyoruz.
Ve garantilidir.
Ve garantilidir. Moyen kardeş aynı ayette, 6. ayette şöyle diyor. O bizi yazılı yasaya değil, ruha dayalı yeni bir antlaşmanın hizmetkarları olmaya yeterli kıldı. Yazılı yasa öldürür, ruhsa yaşatır. Mektup ve ruh kelimelerinin anlamı nedir? Mektup öldürür ifadesi, kutsal kitabın gerçekliğine sıkı sıkıya bağlı kalmamam gerektiği anlamına mı geliyor? Bunu bize anlatır mısınız?
Bu önemli bir nokta. Aynen dediğiniz önemli bir nokta çünkü çok duyuyoruz. Ayet bir şey söyleyince biri hayır, hayır der. Mektup öldürür. Bunun anlamı bu değil. Mektuptan kastedilen özellikle yasadır. Hayır, yeni ahitte geçin diyen Rab'dir. Sadece Matta'nın müjdesinden okumama izin verin lütfen.
Devam edin.
Bölüm 5, Rab bu konuda şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden, kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile olmayacak. Hiçbir şekilde geçmez. Burada kastedilen ona uymak isteyen bir adam için bir harf veya bir yasa olarak yasadır. Ne üretir? Ölüm üretir. Kanıt var mı? Evet, eski ahitte var. Yasa onlara verildiğinde ne oldu? Mektubun öldürdüğü şey bu. Yasayı istediler. Rab ne derse onu yapacağız. Musa'ya dağa çıkmasını, korkmamasını ve Tanrı'nın istediğini yapacaklarını söylediler. Yani Musa yasayla indiğinde, kısaca Mısır'dan Çıkış kitabında bu bulunur. Yasayla iner inmez öldürür mü? Gerçekten 3000 kişi öldürüldü ama Pentekost'ta kutsal ruhu görelim. Kutsal ruh havarilerin üzerine indiğinde ve havari Petrus kutsal ruh aracılığıyla ölülere konuştuğunda onlara hayat verdi. O halde burada yasanın yasa olarak gerçekliğine sımsıkı sarılan ve ona göre yürümek isteyen ölümden başka bir şey biçmeyecek. Pavlus'un yazılı yasa öldürür, ruhsa yaşatır derken kastettiği işte buydu.
Yani mektubun hizmeti hukukun hizmetidir.
Yasa.
Yasanın taahhüdü altına girince ölüm cezası söz konusu.
Kesinlikle. Evet.
Kesinlikle, elbette Yahudiler denedi. Bu arada buradaki yasa sadece 10 emir değil. Ancak yasadan ritüelleri, yasaları, emirleri, hükümleri ve yasaları çıkardıkları söylenir. 600'den fazla emir.
Emirler, statüler, hükümler ve yasalar.
Evet, emirler, statüler, hükümler ve yasalar ve Ferisiler onları uydurup çoğalttı. Ama ne yazık ki insanda ölüm üretti, yaşam değil.
Harika. İshak kardeş ayet 7. Ölümle sonuçlanan hizmet, yani taş üzerine harf harf kazılan yasa yücelik içinde geldiyse, öyle ki İsrailoğulları geçici olan parlaklığından ötürü Musa'nın yüzüne bakamadılar. Ruha dayalı hizmetin yücelik içinde olacağı daha kesin değil mi? İnsanı suçlu çıkaran hizmetin yüceliği varsa aklanmayı sağlayan hizmetin yüceliği çok daha aşkındır. Ne anlatılıyor?
Bu ölüm hizmetinin yasa hizmeti olduğuna dair önceki sözlerin bir teyididir. Bunlar çok net sözler. Böylece yasanın bu hizmeti Musa dağa çıktığında dağın kendisi dumanla kaplandı. Yasanın eski ahitte verildiği durum ölüm hizmeti olmasına rağmen atmosfer ihtişamla doluydu. Hatta
Yasanın ölüm hizmeti olduğunu açıklığa kavuşturalım. İnsanı öldürmeye geldiği anlamına gelmiyor.
kesinlikle.
İnsanı ölçen sancaktı, hükümdardı ve onun yozlaştığı, Tanrı'nın emirlerine yerleşemeyeceği, hayat alamayacak olduğu ortaya çıktı. Bunu yap yaşayacaksın. Hiç kimse yasanın gereğini yapamadı çünkü o öldü.
Tam olarak o adam yasayı istedi ve Tanrı yetersiz standartlar koymadı.
Tamam.
Ve emirlerin çoğu öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin. Fark ettiniz ve buna rağmen başarısız oldu. Standartlar yüksek değildi ama buna rağmen insan başarısız oldu çünkü insan bir başarısızlıktı. Böylece bu atmosfer yasanın sonucu ölüm olmasına rağmen ancak Musa dağdan 40 gün sonra indiğinde yüzünün derisi parlayacak kadar ihtişamla verildi. İsrailoğulları Tanrı ile uzun süre kaldığı için Musa'nın yüzüne sabit bir şekilde bakamadılar. Öyleyse insanın özürlü olduğu için istediği ve onu ölüme götürdüğü yasanın hizmeti görkemle verildiyse o zaman bugünkü manevi hizmete ne dersiniz? 8. ayette ruha dayalı hizmetin yücelik içinde olacağı daha kesin değil mi? Mesih tarafından garanti edilen yeni antlaşmaya bağlı olan ruhun hizmeti.
Zafer içinde.
Zafer içinde insanı suçlu çıkaran hizmetin yüceliği, yasa hizmeti, aklanmayı sağlayan hizmetin yüceliği çok daha aşkındır. Mesih'in yaptığı ve bize Tanrı'nın kendisinin doğruluğunu sunduğu hizmet görkem içindedir. Bu kelimelerin anlamı budur. Bu yüzden geçici olan yücelik içinde geldiyse kalıcı olanın yüceliği çok daha büyüktür. Başka bir karşılaştırma yaptı. Eski ahitin yasanın ihlaller nedeniyle eklendiğini ve insanın perişanlığını ortaya çıkarmak için belirli bir süre için verildiğini söyledi. Ama yeni antlaşmanın hizmeti, ruhun hizmeti geçmez, ebedi bir hizmet. Geçici olan yücelik içinde geldiyse kalıcı olanın yüceliği çok daha büyüktür.
Harika. Şimdi bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
9. ayette aklanmayı sağlayan hizmetin sözü geçiyor ve yeni ayetteki hizmetin lütuf hizmeti olduğunu biliyoruz. Doğruluk ve lütuf arasındaki bağlantı nedir?
Doğruluk ve lütuf arasındaki bağlantı nedir?
Aslında bu Pavlus'un sevgili İshak kardeşin bahsettiği yasa ve lütuf ya da yasa ve ruhun hizmetinden bahsettiği bu bölümde yaptığı karşılaştırmalardan biridir. Ve bunu 3 puanda özetlemiştir. Öldürme ve yaşama sahiptir. Kınama hizmeti ve ölüm hizmeti var. Zafer ve kalıcı zafer geçti. Buradaki doğruluk konusu sanki yasanın doğruluk vermediğini söylemek istiyormuş gibi. Yasanın eylemleriyle hiçbir beden aklanmayacaktır. Elçi Petrus Yahudilerin önünde ayağa kalktığında onlara bunu söylemek istedi. Ben sadece Elçilerin İşleri kitabından okuyacağım. 13. bölüm 39 ayetinde. Onlara şunu diyor. Söyle ki iman eden herkes Musa'nın yasasıyla aklanamadığınız her suçtan onun aracılığıyla aklanır. Bu nedenle yasa aklanma vermedi. Evet, fakat Mesih aklanmayı lütufla sundu. Tanrı bunu Romalılara mektubunda söylediğinde Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imkanlarıyla aklar. Bunu iman eden herkes için yapar. Böylece lütuf, Mesih'e iman eden adama doğruluk verir. İnsanın yasanın eylemlerinden geçemediği doğruluk.
Bu doğruluk sadece benim aklanmam için mi yoksa başka bir anlamı var mı?
Başka bir anlamı var. Bu belki bir başlangıç ya da bunun olumsuz doğruluk olduğunu söyleyebilirim. Ne anlamda? Suçlandım ve mahkum edildim. Sonra masum olduğum kanıtlandı. Sadece bu da değil, masumsam eve gidebilirim ama aynı zamanda eski ahitte de mevcut olan doğruluk hakkında şunları söyledi. Bana kurtuluş giysisini giydirdi. Beni doğruluk kaftanıyla örttü. Onunla yakın bir ilişki içinde olabilirim.
Bu nedenle doğruluk yalnızca kötülükten veya suçlamadan aklanmak değil, aynı zamanda Tanrı'nın önünde kusursuz bir şekilde bulunmama izin veren yeni bir tür kabul.
Kesinlikle. Mesih'le giyindim ve bu doğruluk giysisi. Böylece Tanrı ile oturabilir ve onunla paydaşlığın tadını çıkarabilirim. Çünkü onun çocuklarından biri oldum.
İshak kardeş, kutsal kitap doğruluktan bahsederken her zaman birden fazla resimde bahseder. Yani Tanrı'nın doğruluğu dediği zaman kaynağının Tanrı olduğu anlamına gelir. Aklanmanın Mesih'in kanıyla olduğunu söylediğinde bunun bedeli budur. Lütufla aklanma dediği zaman bu Tanrı'nın bizimle olan ilişkilerinin temeli anlamına gelir. Ve inanç onun yöntemidir. Dolayısıyla bundan şu sonuca varmak istiyorum. Bir yasa olarak Musa yasasıyla lütfu karşılaştıralım. Bir antlaşma ve insanlarla ilişkinin bir yöntemi.
Yasanın Tanrı'nın orijinal planında olmadığını söyleyebilirim. Lütuf Tanrı'nın birinci amacıydı ve bunun kanıtı eski ahitte kurtarılan insanların yasa tarafından değil, lütufla kurtarılmış olması. Yasa insanın isteğiydi. Lütuf insanın hayal gücünün üzerindeydi. Bu yüzden adam temelde onu hayal etmedi. Yasa kelimenin tam anlamıyla kendisiyle ilgilidir. Yani bu bir yasadır. Bunu yaptıysanız bu olacak ve bunu yapmadıysanız bu olacak. Lütuf bambaşka bir şeydir. Lütuf Tanrı'nın sevgi dolu kalbinin insanın başarısızlığı ve perişanlığı sahnesinde verme ve cömertlikle taşmasıdır. Yani tamamen farklı bir şey. Yasa iki taraf arasındaki bir sözleşmeye ve antlaşmaya bağlıdır ve insan her zaman onun tarafıdır. Ama lütuf hak etmeyenlere bedava bir hediye olarak verilir. Hak etmeyen biri için bedava bir şey. Ama elbette bahsettiğiniz gibi bedeli ödeyen İsa'dır. Çünkü bedeli çok değerliydi. Onu ucuz olduğu için değil, benim gücümün üzerinde değerli olduğu için ücretsiz olarak aldım. Bu yüzden Mesih bedelini ödedi. Yasa insanı bedende ele alır ancak lütuf insanı Mesih'te bir insana dönüştürür. Ve Mesih'teki adam tanrısal gücü bize yaşam ve tanrısallıkla ilgili her şeyi verdi adlı bir şeye sahip.
Ve tanrısallık.
Yasa insanın perişanlığını ve acizliğini ortaya koydu ve onu durdurdu ve ona aciz olduğunu söyledi. Bu nedenle Galatyalılara yazdığı mektupta, yani imanla aklanalım diye Mesih'in gelişine dek yasa eğitmenimiz oldu. Yani çocuğu okulun kapısına götürüp orada bırakan hoca gibiydi ama okul kim? Mesih okulu. Bu nedenle Kutsal Kitap Yuhanna Müjdesi'nin girişinde bize çünkü yasa Musa aracılığıyla verildi. Fakat lütuf ve gerçek İsa Mesih aracılığıyla geldi der. Musa yasanın aracısıydı. Yasa ahdinin aracısı, yasayı getiren kişiydi. İçinde yaşadığımız lütuf atmosferine gelince bu Mesih'in kendisidir. O hakikatin tecelli ettiği kimsedir.
Harika, teşekkür ederim. Konuklarımızın herhalde yorumu var. Buyurun lütfen, siz, evet.
6. ayette çünkü mektup öldürür demiş. Ve biz de mektubun yasa anlamına geldiğini anladık. Ama bunu pratik bir şekilde ele alırsam, ritüel gibi bir şey yapıyorsam mektup öldürür mü? Bunu alışkanlık olarak mı yoksa ritüel olarak mı yaptığım için mektup öldürür mü olacak? Peki ya aynı şeyi yapıyorsam ama bunu ruta yapıyorsam, mesela ben belli bir vakitte dua etmeye alışığım, bu bir alışkanlık mı yoksa bir ritüel mi? Ya da sabah işe gitmek için erken kalktığım için aynı anda dua ediyorsam ve bunu ruh aracılığıyla yapıyorsam o zaman mektup yine öldürür mü?
Gerçekten önemli soru. Yasanın insanın Tanrı'dan yaşam elde etmek için kendisini altına koyduğu taahhütler olduğu yasasından bahsediyoruz. Bu nedenle bu bağlamda eğer her gün kendimi İncil'i belirli bir saatte ve belirli sayıda okumaya adarsam, İncil'i okumak ve benzeri bölümlerin sayısı, kendimi her gün yasaya dönüş olarak kabul edilen belirli şeyleri yapmaya adamak mı?
Ya da ne demek bu?
<laughs> Ben size kendi fikrimi söyleyeyim. Öncelikle bu meseleye katılmıyorum. Önemli bir konu olsa da mektup öldürür demek. Mektubun yasa olduğunu anladığımız için mektup kelimesini bu konudan tamamen çıkarmalıyız. Buna alıştığımız bir ritüel, bir yasa diyebiliriz. Diyorum ki evet, ilk şey bu. 2 numara, bir fark var. Yasanın fikri, Tanrı'nın benden hoşnut olması için bazı şeyleri yapmamdı. Yasanın hikayesi bu. Yani eğer bunu yapıyorsam erken kalkıp Tanrı beni korusun diye 15 dakika dua edersem ya da Tanrı kabusları uzak tutsun diye yatmadan önce 10 dakika dua edersem ya da başka bir nedenle, mesela sokakta yürürken bir mezmur okuyorum ve trene bindiğimde ya da metroya bindiğimde o yasaya dönüyor. Peki bu konuyu nasıl değerlendirebiliriz? Ruhsal olarak zayıf olmamak için bu zamanları Rabbin önünde bir tür manevi bağlılık olarak mı ayarlıyorum? Cevabınız evetse bu bir ritüel veya mektup değildir.
Bunda bir yanlışlık yok.
Bunda bir yanlışlık yok ama bunu Tanrı'nın rızasını kazanmak, Tanrı'nın benden razı olması, beni koruması, beni bereketlemesi, evlatlarımı bereketlemesi ve başarılı olmalarını sağlaması için yapıyorsam kendime dönüyorum.
Harika, çok iyi. Evet.
Hristiyanlık beni bazı şeyleri uygulamaya mecbur eden bir din değil ama bu bir hayat ve hayata kavuşan, inanan, kendisini yaşatan hayat kaynağına her zaman ihtiyacı olduğunu hisseder. Petrus ona şöyle dedi: kime gidelim? Sonsuz yaşamın kelimelerine sahipsin. Bu nedenle manevi hayatı yaşamak için dua etmem gerekiyor. Tanrı'nın sözüne ihtiyacım var.
Tamam, bugünkü bölümden neler öğrendik konuklardan dinleyelim.
Aslında insanın yasayı yerine getirmedeki başarısızlığı kanıtlandığında Tanrı onu izlemek için durmadı. Ancak Rab İsa lütuf ve gerçekle geldi ve onu yerine getirdi. Gerçek günahlarımızın bedelini ödedi ve lütuf bize lütufla kurtuluş verdi. Böylece sorunu özünden çözdü.
Ona tüm kalbimizle şükrediyoruz.
Evet.
Başka kim konuşmak istiyor?
Birçok insan yasalara veya emirlere göre yaşamayı tercih eder. Çünkü birçok insan Tanrı'yı bu şekilde memnun etmek için buna başvurur. Ancak Tanrı bizden daha büyük ve daha derin bir yaşam ister ve kutsal ruh aracılığıyla bize yardım eder. Yasalar daha kolay görünebilir. Ancak kutsal ruh ve lütuf bizi daha iyi ve daha gelişmiş bir atmosferde yaşatır. Bunun çok zor olduğu düşünülebilir. Ancak kutsal ruh içimizde çalışandır.
Tamam. Yeni yaşamın lütuf atmosferinde inananın yetenekleri insanın yasa altındaki yeteneklerinden daha güçlüdür. Tanrı'nın yaşamını aldım ve kutsal ruh içimde yaşadı. Başka?
Birinci ayette şöyle dedi, kendimizi yine tavsiye etmeye mi başlıyoruz? Yani burada alçak gönüllülükle konuşuyordu çünkü bu onun işi değil, Rabbin işiydi. Ama aynı zamanda Rabbin işi olduğu için güvenle konuşuyordu. Bu yüzden yaptığım işi küçümseyemem çünkü bu benim işim değil. Aynı zamanda mütevazi olmalıyım çünkü bu benim işim değil.
Tanrı sizi korusun, konuyu çok iyi anladınız. Rabbin hizmetkarları, bir sonraki bölümde tekrar devam edeceğiz. Teşekkürler.
لو نفسك تعبت وانهارت واتقلبت كل العمدان، في فكرة عن قلبك تاهت، أنا ربك ليا السلطان، أنا على العرش وإيدي قديرة، مهما بيحصل مهما كان، كل صعابك عندي يسيرة، استناني بكل إيمان. هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك أعلن ثقتك فيا أساس. هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك أعلن ثقتك فيا أساس، أعلن ثقتك فيا أساس. مش هنسالك كل صلاتك، أنا شفت دموعك في عينيك، أناتك وصلت وقهاتك، أنا حاسس بالضغط عليك، أنا عارف اللي على كتافك، أنا حاسب حملك مظبوط، وهجهز منفذ قدامك، ارمي عليا كل ضغوط. هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك أعلن ثقتك فيا أساس. هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك أعلن ثقتك فيا أساس، أعلن ثقتك فيا أساس.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.